Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Lay la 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 lay. Düşlüyorum bak seni sahada, sanki hasret vuruyor bana. Sanki duyacakmışsın gibi sana haykırıyoruz anlasana. Bizi bizler anlıyor Kara Kartal, başkaları gülüp geçiyor. Bu dertlere sen çare, yürek olmuş sanki peşinde virane. Siyahını yaşadık, beyazından uzak geçen mevsimlerinde. Hasreti katil olmuş Kara Kartal, sanki inan yine peşimde. Ufuklardan doğ yine, sonsuzluğa çıkan şeritlerinde. Ufuklardan doğ yine, kırık o deplasman otobüsüyle. Lay la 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 lay. Allies. Lay la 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 lay. Beşiktaş peşinde. Lay la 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 lay. Lay la lay la lay.